İnsanların size karşı yaklaşımı nasıldı desem, neler hissediyoruz?
Çok mutlu oluyorum. Demek ki Türklerle güzel anıları var e, diye düşünmüştüm ama e, işte bu röportajdan önce bir e, konuştuğumuzda birilerine bir şey sormak e, çok kolay burada. Çok tatlılar. <laughs> Çok tatlılar. Bir de bana anlatırken çok heyecanlandı.
Ben Cambridge'deki yaşantıyı biraz daha yavaş ve e, huzurlu dü- düşünüyorum.
Evet.
İnsanların size karşı yaklaşımı nasıldı desem, neler hissediyoruz burada olmak?
Aa, öncelikle mesela ben e, buraya gelmeden önce bana şey işte biraz göçmenlere karşı e, ön yargı olabileceği, bir de ben ten olarak da esmer e, bir e, kişiyim. <laughs> Bazen yaz dönemlerinde hani böyle Türkiye'de ya da yurt dışında biraz hani böyle e, esmer e, milletlerden insanlarla karıştırabiliyorlar beni. Ama e, burada şey e, sadece bana karşı değil, hani başka e, göçmen olduğunu düşündüğüm, daha ekonomisi düşük ülkelerden gelen vatandaşlara da çok kibar davranıldığını görüyorum. Sadece bana değil. Bir de e, Türk olduğumu duyunca İngilizler çok mutlu oluyorlar. Gözleri ışıl ışıl oluyor. Bir anda çok seviniyorlar. Ben de çok mutlu oluyorum. Demek ki Türklerle güzel anıları var e, diye düşünmüştüm ama e, işte bu röportajdan önce bir e, konuştuğumuzda e, şey onların Türkiye'ye, çünkü Türkçe biliyorlar. Hani bana mesela özel kelimelerle e, iletişim kurabiliyorlar. Az önce buraya bir taksiyle geldim. Aslında normalde taksiyle gelmeyecektim de <laughs> otobüs kullanmak istedim. Sonra karıştırdım yolları falan. E, normalde yürüyerek çok rahatlıkla gelebilirdim aslında. Her neyse. Mesela in, taksiden indiğim e, şoför bana teşekkürler falan dedi. Burada insanlar e, afiyet olsun, teşekkürler, merhaba, nasılsın e, gibi böyle kelimelerle hani bana jest yapıyorlar. Hocalarım mesela e, e, ya da işte burada daha çok hizmet aldığım kesim diyeyim. Türk olduğumu anladığında e, bu şekilde yaklaşıyorlar. Birilerine bir şey sormak e, çok kolay burada. E, hemen anlatmaya çalışıyorlar. Hatta biraz dilinizin eksik olduğunu şey yapınca beden diliyle anlatmaya başlıyorlar. Bir gün markette kabartma tozunu soracağım. Bilmiyorum İngilizcesini. E, ama bir tane e, un, un, un iki çeşit görünüyor. Bir çeşidinde şey yazıyor. Aa, nasıl yazıyor? Powdered. Galiba powdered'tı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ben de emin olmak için baktım, ingredients bölümüne baktım. Ee, çok şey yapamadım, çıkaramadım. Böyle kimyasal şeyler yazıyordu. Sonra dedim ki bir bayana sorayım dedim. Yine un bölümünde, bakery bölümünde dolaşan bir bayana. Ona e, bunun anlamı nedir diye sorduğumda başka bir kelimeyle ifade edemediği için bana kabarma e, verb'ünün şeyini yaptı, canlandırdı.
<laughs> Falan diye. Hemen anladım. <laughs> Çok tatlılar. <laughs> Çok tatlılar. Bir de bana anlatırken çok heyecanlandı. <laughs> Çünkü anlatamayacağım diye çok heyecanlandı. O kadar böyle ilgiyle şeyle anlattı ki burada birilerine bir şey sorduğunuzda sorduğunuzdan daha fazlasını öğreniyorsunuz. İşte otobüse bindiğinizde bir durakta inmek istediğinizi söylediğinizde çok yardımcı oluyorlar. İşte bugün e, sanırım ikinci defa otobüse binişimdi benim. Hep yürüyorum işte. E, bugün e, otobüs durağına geldiğim zaman e, e, neyi sordum? Heh, evet, şehir merkezine giden otobüsün yönünü sordum. Çünkü navigasyon bana iki tane yer söylüyor. Daha doğrusu bir yer söylüyor ismini ama yolun karşısından mı buradan mı bineceğim? Hani Ditton Street, pardon Ditton Park e, diye gösteriyor bus stop'ın adını ama hangi yönden geçeceğimi söylemiyor navigasyon. E, o yüzden sormak istedim. Hani karşıdan mı buradan mı binmem lazım diye. Sonra bayan bana şeyi anlatmaya başladı. Anladı hani burada yeni olduğumu. İşte biletimi işte e, whole day şeklinde alıp daha ucuza şey yapabileceğimi falan anlattı. Ben bunları sormamıştım aslında. <laughs> Sonra tabii yap dediğini uyguladım. Ee, şey yaptım. Ee, öyle çok güzel yani bir soruyorsunuz bin alıyorsunuz. Hani.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.